Ya. Evet arkadaşlar, bugün hayvanat bahçesine geldik. Hayvanat bahçesinde kaplan, aslan ne ararsan var.
Baba bak.
Neyse hadi hayvanlara bakalım.
Bu kapıyı geçmemiz lazım. Anne.
Hadi.
Anne.
Aman etrafı çekmeyi bırak da beni çek.
Demir motor geliyor.
Daha hayvanat bahçesine gelmedik mi?
Araba geliyor, annene doğru.
Evet arkadaşlar, bir de böyle bir haritamız var. Reklam değildir. Arkadaşlar akbaba var. Burada. Akbaba. Aha. Neymiş lan bu? Kızıl Şahin. Kaya Kartalı. Nereye gitti lan bunlar? Nerede bunlar? Heh.
Kuşlar nerede?
Burada kartallar vardı. Bak bak tepede.
Baba bunlar yırtıcı kuşlar mı?
Evet, yazıyor bakalım.
Elektrik var.
Geliyor bak. Aa nasıl geliyor? İnsana alış evcil ayı.
Anne, anne.
Evet arkadaşlar, ayı.
Aa havuzda serinliyorlar lan bunlar. Üç ayı havuz keyfi yapıyor.
Oyuncağa benzemiyor mu bunlar?
<laughs> Şuna bak. Üç havuza girmiş. Dört tane.
Aha hiç böyle görmemiştim ha. Demir havuzun içine bak.
Gösteriyor. Oy.
Maşa ile koca ayının ayısı.
Şey gibi lan, sanki içinde insan var da
Ayılar.
Ha, aynen.
kostüm giymiş gibi.
Hadi göster Pakize, ayılar nasıl bayılır.
Ya bizi kandırıyorlarsa? Ya içinde insan varsa?
Dört tane ayı var.
Dört mü?
Burada da var bir tane.
Kameradan iki görünüyor. Normalde ben üç görüyorum.
Babayı kaldır baba.
Bir ayağa kalksanıza ya.
Gel gel. Şşt,
Ayılar var.
Aa, anne.
Antalya Hayvanat Bahçesi'ndeyiz. Aslan ve ayıya doğru yola çıktık. Bizimkiler. Ne bu, geyik miymiş?
Ha.
Elini yaklaştırma, elini yaklaştırma.
Geyik seviyor.
Elini kapı verir. Ha, oradan uzaktan bak. Kapından severken de seversin. Sana yemek verdim, artık sevmem lazım.
Çok güzel bir yer yapmışlar buraya bütün hayvanlar için.
Hayatımda kaç kere bir geyiğe dokunabilirim sanki.
Şu arkada akbabalar, kartallar, onların yeri. Birazdan bakacağız.
Dokundum valla.
Emre şunlar niye kavga ediyor? Gel bir ayıralım.
Keçiler kavga ediyorlar.
Orada keçi katliamı var. Oo, bir sürü geliyorlar.
Anne bak.
Ona keçiler kavga ediyor.
Hepsi ona cefa abi.
Keçi koyuna tosluyor.
Evet, kocaman. Gel, keçiler kavga ediyor.
Keçiler kavga ediyor. Şurada da başka keçi.
Bunlar köprüde karşılaşan inatçı keçi. Çok severim ben bunları. Bunların eti çok lezzetli olur. Hafif ekşi.
Baba sevdirir mi bu?
Sevdirir.
Yerinde durabilirse.
Gel. Gel.
Bu ne lan?
Gel.
Bu ne?
Geyik.
Bunun eti çok güzel olur ha. Yumuşacık olur.
Birkaç kere yedim.
Hafif ekşi oluyor.
Nerede yedim?
Nereye? Sev sev.
Ay, kaka yapıyor. Lan elimi rahat bırak ya, bir seveceğim.
Bu lan. Ben bunu bunu seviyorum.
Seveceğim mi? Minik.
Allah.
<laughs> Bak burada da var.
Lan bilime lan gel bırak lan.
Lan seveceğim seveceğim. Lama bak, sakın tükürme. Yüzüne tükürüğü yersin ha. İyi, lamadan tükürük yemeden.
Böyle mi? Soldan mı sağdan mı?
Ne var?
Yürü ha Emirhan.
İleride de lama varmış.
Tükürür bu ha.
Durmayın şunları. Tamam, yok.
Baba ne yapacaksın? Domuz eti mi yiyeceksin?
Isırır.
Ben niye seviyorum?
Sev.
Sevemiyorum, gelmiyor.
Sev sev, bir şey olmaz sev.
Alttan eğil de sev. Ver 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 hadi.
Aa, bunu sevdiriyor.
Boynuzları çok sertmiş. Allah.
Allah. Ben de
Aha, kocaman boynuzlu.
Anne ben ne yapıyorum?
Ee, hadi be. Bir hayvan varmış, oraya gidiyoruz. Papağan mı konuşuyor?
Abbas. Merhaba. Abbas. Merhaba. Merhaba Abbas.
Merhaba.
Abbas. Konuşmayı çok severim diyor.
Merhaba.
Abbas.
Abbas.
Merhaba.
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 Merhaba Abbas. Merhaba.
Minik bir sus. Merhaba Abbas.
Merhaba.
Merhaba, konuşsana.
Abbas.
Dinliyor şu an aslında da.
Abbas.
Evet.
Abbas kim ya?
Abbas.
Konuşmuyor. Abbas.
Abbas. Arkadaşlar burada da bunlar var. Ne bunlar? Mirket mi? Rakun. Ha, rakun, rakun. Rakun var burada da. Rakun. Burada da renkli, burada da renkli papağanlar var. Muhabbet kuşun papağan mı bunlar? Bilen varsa yorumlara yazsın.
Camdan çek, oradan belli olmuyor.
Evet arkadaşlar, burada da sultan papağanı var. Orada bak. Öbürüne bilmiyorum.
Anne burada. Anne yakalamıyor.
Evet, onlar
Kanguru ne yer?
Bunlar küçük kanguru. Sen Avustralya kangurusu olsa onu sevemezsin. Tekme tokat alıyor onlar.
bize bir boks yapar. Demir hayır, düşürmeyin içeriye.
Hayır. Hayır götür. Hayır. Hayır. Bak yakalayacak mı onu bak.
Hayır hayır hayır, yapmayın öyle, kandırmayın.
Hayır. Hayır. Hayır ya.
Ömrümde ilk defa kanguruya dokunacağım.
Isırmaz. Yapsa yapsa bu döver.
Alışmış herhalde insanlara.
Ya ben de seveceğim.
Dokundum ben.
Kanguru gel. Gel. Ben de seveceğim.
Vallahi baban da sevin, ben emin değilim sevilebileceği konusunda.
Seviliyor bak. Dokunduruyor.
Bak.
Tamam Mustafa.
Burada da iki tane kanguru var.
Kanguru.
Aa, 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 çok tatlılar değil mi?
Üç taneymiş hatta.
Demir. Bak kanguruyu
Evet
Oy bu.
gör.
arkadaşlar, bir de burada kanguru var.
Hadi ana son falan varmış.
Aa şurada bakın.
Evet evet işte bak kanguruyu görüyor musun?
Ha.
Şurada.
Bak kuyruk izleri kangurunun.
Hı hı.
İki tane var hem de.
Fare gibi ya aynı.
Ya hiç yürümüyor. Küçücük bir şey zaten ya.
Başka bir şey var mı? Yok.
Gölge olduğu için.
Aa şurada.
Şş, aslan.
Baba aslan dediğim böyle olur.
Böyle olur değil mi aslan gibi?
Evet, o içerideki kafastaki.
Ben ıslandım. Bir şey değil mi?
Ben de ıslanacağım şimdi.
Gittim özellikle ıslandım geldim.
Baba.
Bak bu da dişisi.
Bak burada.
Aa kafayı kaşıyor.
Ha orada da mı var?
Gel.
Dişi daha küçük.
Anne, anne bak.
Ya bu
Anne.
Beslemeyin diyorlar.
Merhaba. Seveceğim. Gel Zeybe gel.
Ağzını.
Kardeş bana
Evet arkadaşlar, zebra yakın, zebra diyorum, deve yakına geldi.
kalktı bak.
Ha bak şuradaki de kalktı.
Abi Zeybe'yi de çek.
Şöyle bak, yatmaktan dizleri nasıl.
Baksana.
Papağan konuşuyor Emir gel.
Evet, konuşuyor.
Abbas. Abbas.
Abbas, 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 merhaba.
Merhaba.
Merhaba Abbas.
Merhaba.
Abbas, konuşmayı çok severim diyor. Benim adım Abbas.
Merhaba.
Ha anne dur, anne dur.
Dur.
Bak onların da annesi var.
Evet annem.
Papağan.
Evet.
Abbas. Allah!
Ne? Dur bir sus.
Abbas dedi.
Merhaba diyor. Demir bir sus bir.
Merhaba. Merhaba. Papağan.
Hayır, Abbas.
Merhabayı çok seviyorum.
Ya minik. Abbas.
Merhaba.
Merhaba.
Abbas.
Abbas.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Abbas.
Merhaba.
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 Merhaba. Merhaba.
Minik bir sus. Merhaba Abbas.